Arkadaşlar merhabalar. Metin Yayınlarından güzel bir parabol sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. Şekilde denklemi y eşittir eksi x kare artı yedi x bölü on iki artı iki olan parabol verilmiştir. D doğrusu parabolü A ve B noktalarında x ekseninde C noktasına kesmektedir. A B uzunluğu B C uzunluğuna eşittir. Buna göre D doğrusunun eğimi kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Aslında şuradaki A noktamızın e, ordinatını hemen hesaplayabiliriz. X'e sıfır verdiğimizde y'miz kaç gelmiş olacaktır arkadaşlar? iki gelmiş olacaktır. E, burada diyorum ki ben benzerlikten gidebiliriz. Mesela biz buranın iki birim olduğunu biliyoruz. Şuranın doksan derece olduğunu biliyoruz. Şu B'den alt tarafa doğru x eksenine şöyle bir dik çekersem benim çektiğim bu minik uzunlukla şuradaki y ekseninin birbirine ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında paralel olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradaki paralellik şöyle bir şey oluşturmadı mı bize? Şöyle bir üçgen verdi. Şuradan benim çektiğim uzunluk, bakın burası arkadaşlar B noktası olsun. Ee, şurası A noktası olsun. Burası iki birim geldi. Şu ikisi birbirine eşitse benzerlikten parabol, e, paralellikten şunlar da birbirine eşit gelecektir. Buradaki benzerlik bir bölü iki olarak yakalanmış olur. Burası iki birimse buranın kaç birim gelmesi gerekir? bir. Şimdi buranın bir birim olması demek aslında B noktasının koordinatlarını bakın şu benim indirdiğim noktaya ben K dersem K virgül bir olması demektir. Demek ki biz fonksiyonumuzda, parabol fonksiyonumuzda x'e k verdiğimizde y'mizi kaç bulmuşuz arkadaşlar? bir bulmuşuz. Bence bize görüntü olarak biri veren bu noktanın apsisi olan k'yı denklemde yerine yazarak yakalayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada biz x yerine k yazdığımızda sonucumuz bir çıkacak. O zaman eksi k kare artı yedi k bölü on iki artı iki eşittir bir dersek bu tarafa atalım. Eksi k kare artı yedi k bölü on iki artı bir eşittir sıfır. Her tarafı on iki ile çarpalım. İşlemimiz biraz rahatlasın arkadaşlar. Şimdi ne gelir on iki ile çarptığımızda? Eksi on iki k kare artı yedi k artı on iki eşittir sıfır gelmiş olur. Şöyle başında eksi varken rahat ayıramıyorum. Bir eksiyle çarpalım. on iki k kare eksi yedi k eksi on iki bize kaçı verecektir? sıfırı. Bir çarpanlarını ayıralım. Sanırım şöyle gelecek arkadaşlar. dört k e, e, artı üç çarpı üç k eksi dört gelecek. Bir bakalım. dört kere üç on iki k kare. Eksi on altı k artı dokuz k'dan eksi yedi k eksi on iki eşittir sıfır. Buradan k'mızın ya eksi üç bölü dört gelmesi gerekir ya da dört bölü üç gelmesi gerekir. K değerimizin x eksenin pozitif kısmında olduğunu görüyoruz. Demek ki k'ya vermemiz gereken değer dört bölü üçtür. Arkadaşlar bizim k'mız dört bölü üç gelmiş oldu. Ee, aslında buradan C noktasının apsisini de bulabiliriz. Ama isterseniz şuradan yapalım. Ya da direkt C noktasının apsisini bulalım. Çünkü K'mız dört bölü üç ise şuradaki uzunluğumuz dört bölü üç birimdir. E, bire iki benzerlik vardı. Yani burada şurası dört bölü üç geldi. Buranın da ne gelmesi gerekir? dört bölü üç. Aslında C doğrusunun eğimi demek şuradaki geniş açının tanjantı demektir.
Ee, bunun tanjantını bulmak için şuradaki dar açının tanjantını bulup eksiyle çarpabiliriz. İşte buradaki dar açımızı biz buraya taşımış olduk. Karşısı iki, komşusu sekiz bölü üç. iki bölü sekiz bölü üç. Yani buradaki iki bölü sekiz bölü üç bizim dar açımızın tanjantıdır. Önüne bir eksi attığımızda istediğimiz doğrumuzun eğimini bulmuş oluruz. Şöyle ters döner. Eksi altı bölü sekiz gelir. Buradan da aradığımız eğimi eksi üç bölü dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Buradan da direkt çekebilirdik eğimi. Şuradan söylemiş olduk. Yani iki bölü sekiz bölü üç dedik. Bunun da eksilisini aldık ve D doğrumuzun eğimini bulmuş olduk. Doğru cevabımızın eksi üç bölü dört olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, Bilgi Sarmal'ın yeni çıkan A Y T denemelerinden güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Y eşittir fx ve y eşittir gx parabolleri x ekseni üzerindeki eksi ikiye sıfır ve sekize sıfır noktalarında kesişmekte ve tepe noktaları sırasıyla T bir ve T iki'dir. T bir ve T iki noktaları arasındaki uzaklık elli birim olduğuna göre C ile D noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? İkisinin de kökü eksi iki ve sekiz ise ikisinin de arkadaşlar tepe noktasının apsisleri ortak olacaktır. Eksi iki artı sekiz altı, altı bölü ikiden tepe noktalarının apsislerinin üç olduğunu söyleyebiliriz. Ordinatları arasındaki fark elli birimmiş. Yani şunun ordinatı k ise bunun ordinatı k eksi elliymiş arkadaşlar. Daha aşağıda daha küçük olduğu için biz C ve D'yi yakalamaya çalışıyoruz. Aslında C ve D noktaları bu fonksiyonların y eksenini kestiği noktalar. Yani x'e sıfır verip de bulduğumuz değerler. Denklemleri bir toparlamaya çalışalım. Örneğin şu gx'i yazalım önce, yeşil olan arkadaşlar. Gx eşittir a çarpı kökünden biri eksi iki. Onun için buraya x artı iki yazıyorum. Diğeri de sekiz olduğu için x eksi sekiz yazıyorum arkadaşlar. Fx'in denklemini de yazarsak arkadaşlar fx de aynı mantıkla yazacağız. Onun da başındaki katsayı farklı olacak. B diyelim ona. O da x artı iki çarpı x eksi sekiz şeklinde gelmiş olacak. Normalde biz tepe noktamızı bulmak için e, ordinatını tepe noktamızın apsisini denklemde yerine yazıyoruz. Yani burada tepe noktamızın apsisi üç olduğu için her iki denklemde de üç yazarak tepe noktalarının ordinatlarını bulmuş oluruz. Gx'in tepe noktasının ordinatı fx'in tepe noktasının ordinatından elli fazla arkadaşlar. Soruda zaten öyle verilmiş. O zaman gx'in tepe noktasını bir bulalım arkadaşlar, ordinatını. Kaç yazacağız burada? Tepe noktamızın apsisi olan üçü yazacağız. E, G üçü bir hesaplayalım şurada arkadaşlar. G üç ne gelecektir? Bakın. A çarpı üç artı iki ne yapar? beş yapar. E, üç eksi sekiz de eksi beş yapar. Buradan eksi yirmi beş A gelmiş olur. Aynı mantıkla bir de F üçü hesaplayalım arkadaşlar. O da B çarpı yine beş çarpı eksi beşten eksi yirmi beş B gelecektir. G üçten F üçü çıkarttığımızda elli geldi. Zaten soruda bize verilmiş. Apsisleri aynı, ordinatları farklı. Farkını aldığımızda arkadaşlar eksi yirmi beş A'dan eksi yirmi beş B'yi çıkartırsak şu gelecektir. yirmi beş B eksi yirmi beş A eşittir elli olarak bulunacaktır. Biz buradan B eksi A'yı iki olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Demek ki B eksi A farkı bize ikiyi veriyormuş. Ee, şimdi biz aynı denklemlerin, aynı grafiklerin, aynı e, parabollerin e, y eksenini kestiği noktaları hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? X'lere sıfır vererek. E, Burada C ile D arasındaki farkı sormuş. Ee, C'nin e, ordinatı D'den daha büyük olduğu için biz C eksi D'yi hesaplamış olacağız. Çünkü uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Şimdi hesaplayalım. Şurada G'de bir sıfır verelim. G sıfır hesapladığımızda arkadaşlar ne gelecek bakın. A çarpı iki çarpı eksi sekizden eksi on altı A gelmiş olacak. Aynı mantıkla F sıfır hesaplarsak da D noktasının ordinatını bulmuş olacağız. O da B çarpı iki çarpı eksi sekizden eksi on altı B gelmiş olacak. Dediğim gibi C'den D'yi çıkartacağız. C daha büyük zaten. Pozitif bir değer bulmuş olacağız. Eksi on altı A'dan eksi on altı B'yi çıkartırsak on altı B eksi on altı A'yı bulmuş oluruz. Bu da on altı parantezinde B eksi A olarak bulunur. E biz zaten B eksi A'yı iki bulmuştuk. on altı kere ikiden bu fark otuz iki olarak bulunmuş olacaktır. Demek ki C ile D arasındaki uzaklığımız da otuz iki birim olarak bulunmuş olacaktır. Zaten ikisinin de apsisi sıfır. Ordinatları farkı direkt ikisinin uzaklık farkını verecektir. Demek ki bu aradaki uzaklık otuz iki birimmiş arkadaşlar. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Orijinal yayınlarından güzel bir fonksiyon sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu artan ve g fonksiyonu azalan fonksiyondur. Her x eleman R için a virgül b reel sayı olmak üzere fx küçüktür fx eksi b ve gx eksi a büyüktür gx olarak verilmiş. Buna göre verilen ifadelerin hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar artan ve azalan fonksiyonlarda şöyle bir mantık düşünebiliriz. Ee, verdiğimiz x değerleri büyüdükçe bunların görüntüleri de büyüyorsa bu artan fonksiyondur. Yani şöyle bir şey yazalım isterseniz. Fx artan bir fonksiyonmuş ya. Yani e, fx'in tanım kümesinden seçeceğimiz her eleman için eğer arkadaşlar örneğin iki tane eleman seçmiş olalım. Bunlardan bir tanesi K olsun, bir tanesi M olsun. Eğer K büyük M ise F K'nın da F M'den kesinlikle büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu artan fonksiyonda geçerli olan durumdur. Biz bunu artan fonksiyon için yazmış olalım. Aynı mantıkla eğer azalan bir fonksiyonumuz varsa, eğer yine K büyük M ise bu sefer F K'nın F M'den ne olması gerekir? Küçük olması gerekir. Bu da azalan fonksiyon için söylediğimiz durum olsun. Ee, tabii şurada G azalandı. Şunu G olarak yazalım, daha güzel olur. Çünkü G azalan diye vermiş ya arkadaşlar. Hani biz bunu genel bir tanım için yazdık ama zaten burada G'den faydalanacağız. O zaman e, G K küçüktür ne gelmiş olacak? G M gelmiş olacak. Şimdi bunlara bakarak sorumuzu yorumlamaya çalışalım. Ee, her x eleman R, A virgül B eleman R için fx küçüktür fx eksi b diyor. E, buraya baktığımızda fx fx eksi b'den küçükse buradaki m k'dan küçük oluyor. Dolayısıyla burada da x'in x eksi b'den küçük olması gerekir. X küçüktür x eksi b dersek bunlar gider. B'yi de buraya atarsak b küçüktür sıfır gelmiş olur. Aynı mantıkla gx eksi a gx'ten büyükse şuradaki tanımımıza baktığımızda bakın gm gk'dan büyük olduğunda buradaki gibi m k'dan küçük oluyormuş. Dolayısıyla x eksi a'nın x'ten küçük olması gerekir. X eksi a küçüktür x dersek yine x'ler gider. Bu tarafa atarsak a'yı a büyüktür. E, sıfır gelmiş olacaktır. Demek ki b'miz sıfırdan küçük, a'mız da sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. Aslında bu durumda da a'nın b'den ne olduğunu söyleyebiliriz. Büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü biri pozitif biri negatifmiş.
Şimdi demiş ki f A bölü B büyüktür f eksi B demiş. Şimdi A'nın veya B'nin negatifliğini pozitifliğini biliyoruz. Bunu yorumlamaya çalışalım. A bölü B deyince arkadaşlar negatif bir değer elde ederiz. Birisi pozitif birisi negatif olduğu için. Buraya ben bir yazayım. F A bölü B. Bu diyor ki bakın büyüktür f eksi b diyor. Şimdi f'in artan bir fonksiyon olduğunu biliyoruz. Şuradaki iç kısma kesinlikle negatif bir sayı gelecek. E, b'miz negatifse eksi b'miz pozitif olacağı için burası kesinlikle pozitif olur. Şimdi f negatif bir değer büyüktür f pozitif bir değer demiş. Ama e, şuradaki pozitif değer buradaki negatif değerden kesinlikle büyüktür. F artan olduğu zaman arkadaşlar eğer şuradaki eksi b a bölü b'den büyükse f eksi b'nin de f a bölü b'den büyük olması gerekir. Bunu burada söylemiştik. Dolayısıyla bu ifademiz ne gelecektir? Yanlış gelmiş olacaktır. Çünkü eksi b'miz a bölü b'den kesinlikle büyüktür. E, o zaman f eksi b'nin de f a bölü b'den büyük olması gerekir. Birinci ifademizin yanlış olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şunu biraz genişletelim. Şimdi diğerine bakalım şöyle. Ne demiş bize? G B eksi A demiş. Biz e, B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. A'mız sıfırdan büyüktü. Eksiyle çarparsak eksi A küçüktür sıfır gelir. Topladığımızda B eksi A küçüktür sıfır olur. iki A demiş. A'mız sıfırdan büyüktü. O zaman iki A'mız da sıfırdan büyük olur. Şimdi bu bize neyi yazmış arkadaşlar? G B eksi A büyüktür G iki A demiş. G'nin azalan bir fonksiyon olduğu için arkadaşlar e, burada biz bakın B eksi A'yı negatif bulduk. iki A'yı pozitif bulduk. O zaman B eksi A küçüktür iki A. Ama azalan olduğu için G B eksi A büyüktür ne olacak demiştik? G iki A. Şuradaki özelliğimizde bunu söylemiştik. Bu durumda bunu söylemiş. Demek ki verilen ikinci ifadenin kesinlikle doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sonuncuya bakalım arkadaşlar. Sonuncuyu yorumlamaya çalışalım. Demiş ki F O G A küçüktür F O G B. Öncelikle G A ve G B'yi karşılaştıralım arkadaşlar. Biz kesinlikle A'nın B'den büyük olduğunu biliyoruz. Biri pozitif, biri negatifti. O zaman G için yorumlarsak bakın K M'den büyükken G K G M'den küçük oluyordu. Çünkü azalandı. A B'den büyükken biz G B'nin G A'dan kesinlikle ne olacağını söyleyebiliriz. Büyük, G A'dan büyük olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi F'in içine G A'yı ve G B'yi yazacağız. Yazalım şöyle arkadaşlar. F G A demiş. E, küçüktür F G B. Bakalım doğru mu? Bunun sağlanması için şu G A'nın G B'den küçük olması lazım. Çünkü F A'mız, F X'imiz artandı. Eğer G A küçüktür G B ise bunun doğru olduğunu, aksi halde bunun yanlış olduğunu söylemiş oluruz. E biz burada G A'nın G B'den küçük olduğunu söylemiştik. İstediğimiz durum yakalanmış oldu. Dolayısıyla biz bu ifadenin de kesinlikle ne olduğunu söyleyebiliriz? Doğru olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman ikinci ve üçüncü ifademizin doğru, birincinin ise yanlış olduğunu gördük. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.